Ee, Türkan'la ilgili söylemek istediğin bir şeyler var mı? Ön bilgi vermek ister misin? Mesela neleri sever, nelerden hoşlanır?
Türkan'ım çok sadedir.
Anne, sallantılı küpelerimi bulamıyorum.
Ah, öyle büyük beklentileri yoktur. Takıntısı hiç yoktur.
Tatlım gerçekten olmaz. Takıntı mı? <laughs> Hayır. Her şeyden önce ilgili olması lazım. Böyle bana düşkün olacak. Neredeyim, ne yapıyorum, saat kaçta eve geldim hepsini bilmesi lazım, sorması lazım. Aklının fikrinin bende olması lazım. <laughs>
Hayat müşterek malum, paylaşımcıdır. Öyle köşemde oturayım demez hiç.
Türkan'cığım, bana bir yardım etseydin, şunları bir beraber assaydık ha?
Çok isterdim canım benim ama şimdi oje sürdüm. Böyle kurumadan şey yapınca uçları falan çıkıyor. Çok çirkin görünüyor.
Çok haklısın, çok. Yani çirkin görünüyorsa tabii. Sonuç olarak hizmet sektörünün vazgeçilmezi burada.
İşte sen kendini kraliçe gibi hissedeceksin ki insanlar da sana öyle davransın. Ben senin yerinde olsam bunu bir düşünürüm.
Elinden her iş gelir. Çamaşır, bulaşık, dikiş, nakış, yemek, temizlik. Maşallah her şeyleri yapabilir.
Anne bu olmadı. on saattir düğmeyi dikmeye çalışıyorum. Olmadı. Bir şunu bir yapar mısın? Hiç anlamadım.
Yani anlayacağın Nermin'cim, benim Türkan'ım bir tanedir, bir tane.
E hadi hayırlısı olsun o zaman.
Olsun bakalım. <laughs> Ay, dua kaçtaydı? Öğrenelim de çocuklara haber verelim. <laughs>